Selamun aleyküm, aleyküm selam. Kendimizin ihlaslı olup olmadığımızı nasıl anlarız? İhlaslı olup olmadığınızı nasıl anlarız? Kalbine bak hele, içinden bütün dünyayla barışıklığın var mı? Yani kim olursa olsun. Kafir, Müslüman. Onun insan olarak, ona insan olarak gönlün razı mı değil mi? Küfrüne değil, fıskına değil, isyanına değil ama insan olarak evvela Müslümanlara bak, çevrene bak, kardeşlerine bak, arkadaşlarına bak. Yani insan kalbinde gıybet, iftira, nemime, söz taşıma, kafasında, kalbinde, dilinde, efendim kötüye kötü işleme meyli, işte ne bileyim gideyim şu işi yapayım, tahribat meyli vesaire gibi şeyler kalbinde var mı yok mu? Eğer yok, bunların hiçbiri yok dersen Allah sana mübarek etsin, güzel olmuş. Sen iyi bir adam olmuşsun, iyi bir halis bir Müslüman olmuşsun. İçinde halk olmayan, içinde gayr olmayan, İhlas'ın tarifini Hulusi Bey öyle yapmıştı. İçinde gayr olmayan. Yani bir iş yapıyorsun, hizmet ediyorsun, içinde yalnız o iş olsun. Dolaylı bir şey olmasın. Dolaylı bir şey olmasın. Bunun misalini her zaman veriyorum. Başımıza geldiği için. Karabük'le İstanbul altı saatlik otobüs yoludur. Arkadaşın esnaf bir insan, alışverişi İstanbul'da. Oradan hizmet için kitaplar gelecekti İstanbul'a. Süleymaniye'de ki medreseye kitaplar gelecekti. O arkadaş o kitapları aldı getirdi. Yerine teslim etti, geri döndü. Aynı gün otobüse bindi geldi, ticaretini yaptı, geri döndü. Bildiğimiz şeyi konuşuyorum yani, yapılan şeyi konuşuyorum. Hizmete başka şey karıştırmamış. Getirmiş kitabı teslim etmiş İstanbul'da altı saat yol. Buraya gelmişken işimi bitirdikten sonra şu işimi de yapıp döneyim yok. Ben buraya hizmet için geldim. O hizmeti yapıyor, dönüyor evine. Ondan sonra da ticaret için buraya gelip işini yapıp gidiyor.
Sultan Hazretlerinin çok güzel, fevkalade güzel bir misali var. Kastamonu'da Evliyaullah'tan bir zat, Kastamonular gidelim bir ziyaret edelim diyorlar gençler. Hem de bahçesinde güzel bir kara tut var. O tuttan da biraz yeriz. <laughs> Kapıyı dövüyorlar. Mübarek zat kapıyı açıyor. Beni ziyarete mi geldiniz, kara tut yemeye mi geldiniz diyor. E, duruyorlar. Şimdi gidin diyor, niyetinizi düzeltin. Ya buraya kara tut yemeye gelin, yahut da beni ziyarete gelin. İçinde gayr olmayan ihlas. Hulusi Bey'in, Hulusi, ihlasın ölçü birimi Hulusi Bey. İhlasın ölçü birimidir Risale-i Nur dairesinde. İçinde gayr olmayan ihlası öyle tarif ediyordu. İçinde gayr olmayan. Hulusi Bey içinde halk olmayan diyordu. Yani o Müslümanlar için söylüyordu. İçinde içinde e, ne olmayan? Halk. Halk olmayan. Yani sırf hak ola. Ama Hulusi Bey'in eline yani öperim, ruhaniyetinden istimdad ediyorum. Kafirlerin de ihlası olduğu için e, bir laf ettim. İnşallah kabul olur. İçinde gayr olmayan. İçinde gayr olmayan. Çünkü kafirin de halis ihlası var. Bir iş yaptın mı içinde gayr olmaya, altı saatlik yola otobüsle gelesin, kitabı veresin, hizmettir bu diyesin, geri dönesin, aynı gün bilet alasın, gelesin, kendi işini yapıp ondan sonra dönesin. İhlas. İçinde gayr olmaya. İhlas öyle tarif ediyordu. İhlasın bir tarifi de nereden ve kimden gelirse gelsin İslamiyet'in menfaatine taraftar olmaktır. Kimden gelirse gelsin. Kimden gelirse gelsin. E şimdi Hulusi Bey'in çok güzel misalleri var. Gıcık kaptığı bir adam varmış. Harput'ta bir zat, ulemada, alimlerden bir zat. O cemaatta, kendi cemaatlerinde gıcık kaptığı biri varmış. İşte çopur yüzlü, kısa boylu bir adam varmış.
E şimdi alim de adam. Gel git o gün camide hoca gelmemiş, onu zatı geçirmişler imamlığa. Şimdi bu da hoşlanmıyor ondan. Allah'ım niyet ettim, şu önümdeki kısa boylu, çopur yüzlü, <laughs> mavi gözlü, sivri burunlu herife uymaya niyet ettim. <laughs> Kabul etmiyor, ha, kabul etmiyor. Ya adam imamlık yapıyor işte. Ama içi yatmıyor o işe. İhlas ise nereden ve kimden gelirse gelsin, İslamiyet'in menfaatine taraftar olmaktır. Müslümanların terakkisine taraftar olmak lazım. Sebepsiz kim olursa olsun en yakın arkadaşının senden ileri geçmesine razı mısın? Kalbine iyi bak. Kafadan sıkma. Kafadan sıkma. Müminlerin terakkisine rıza ile taraftar olmak lazım. Kafirlerin de hidayetine taraftar olmak lazım. E Hüseyin Üzmez bir türlü ona taraftar olmuyordu. Allah taksiratını affetsin. Diyordu ya Müslüm kardeş, göz, gözümü işte açtık açalı, oruçtur, namazdır, işte teravihtir, camidir, bilmem nedir, git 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 git. Ya evimiz yıkıldı, ama bilemiz büküldü. Şimdi diyor bir herif gelecek seksen yaşında, o güne kadar ne pislik varsa işlemiş, bilmem ne etmiş. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Aha sana cennet. Ya <laughs> biz o kadar çektik, o kadar iş. <laughs> Cins kafa. Ama ona razı olmak lazım işte. Onun hidayetine kalben taraftar. İhlas bunlar. Bunlar ihlas işte. Yanındaki arkadaşının senden iyi olmasını isteyeceksin canı gönülden. İsteyeceksin ki o kardeşim benden iyi olsun. Maneviyatta, hizmette, benden ileri olsun. Bunlar ihlasın birer parçaları. Şimdi bunları birleştir bakalım, ihlaslı mısın değil misin?